Herkese merhaba. Bugünlerde hepimizin dilinde olan ama belki de tam olarak ne olduğunu bilmediğimiz bir konuya dalıyoruz. Yapay zeka. Hayatımızın o kadar içindeki, gelin bu teknolojinin sır perdesini birlikte aralayalım ve ne olduğunu, nasıl çalıştığını şöyle bir netleştirelim. Şöyle bir düşünelim. Her sabah yaptığımız bir şey aslında. Telefonu elimize alıyoruz, yüzümüze tutuyoruz ve tık, kilit açılıyor. Peki ya telefonunuzun sizin yüzünüzü binlerce, hatta milyonlarca yüz arasından şıp diye tanıması? Bu nasıl mümkün oluyor hiç merak ettiniz mi? Aslında bu küçük sihir sandığımızdan çok daha fazla yerde karşımıza çıkıyor. Mesela Netflix'in tam da işte bu diyeceğiniz diziyi size önermesi. Ya da Google haritaların sizi sıkışık trafikten kurtarıp en kestirme yolu bulması. Hatta o can sıkıcı spam maillerini siz görmeden temizlemesi. Bütün bunların arkasında evet, ortak bir zeka var. Ve işte o zekanın adı yapay zeka. Gündelik hayatımızı kolaylaştıran, bize zaman kazandıran bu görünmez yardımcının ta kendisi. Peki tamam da bu kadar çok şeyi başaran yapay zeka dediğimiz şey tam olarak ne? Gelin şimdi işin özüne inelim ve bu makinenin arkasındaki beyni biraz daha yakından tanıyalım. En basit tanımıyla yapay zeka, normalde biz insanlara özgü olan öğrenme, akıl yürütme, problem çözme gibi yeteneklerin makinalara kazandırılması hali. Yani bir bilgisayarın kendisine verilen verileri kullanarak tıpkı bir insan gibi düşünmesini sağlayan bir teknoloji aslında. Peki bir sistemi yapay zeka yapan nedir? İşte bu listedeki yetenekler. O, sadece verdiğiniz komutları harfi harfine yerine getiren basit bir program değil. O, verilerden öğreniyor, mantık yürütüyor, gördüğünü ve duyduğunu anlıyor ve en önemlisi insan müdahalesi olmadan kendi kararlarını verebiliyor. Onu özel kılan da tam olarak bu. Peki bu sistemler pratikte nasıl işliyor? Aslında çok temel bir döngüsü var. Önce sisteme bolca veri yüklüyoruz. Bu resim olabilir, metin olabilir, ses olabilir. Sonra algoritmalar bu verilerin içindeki desenleri, tekrarları analiz edip bir model oluşturuyor. Ve son adımda sistem bu öğrendiği modelle yeni bir veriyle karşılaştığında bir tahminde bulunuyor. Hani binlerce kedi fotoğrafı gösterdiğinizde artık yeni bir kedi fotoğrafını anında tanıması gibi. Yapay zekayı daha iyi anlamanın en güzel yollarından biri de onu en iyi bildiğimiz zekayla, yani kendi insan zekamızla karşılaştırmak. Gelin bu iki aklın hikayesine bir bakalım. Bakın bu karşılaştırma çok çarpıcı. Bir tarafta biz varız. Yaratıcıyız, duygularımız var, sezgilerimiz güçlü. Ama tabii yorulabiliyoruz, dikkatimiz dağılabiliyor, hata yapabiliyoruz. Diğer tarafta ise bilgisayarlar var. İnanılmaz hızlı, asla yorulmuyor, tamamen mantıksal ve hatasız çalışıyor. Ama onun da sınırları var. Programlandığı çerçevenin dışına çıkamıyor.
Bu tablo farkları daha da netleştiriyor. Bizim zekamızın kaynağı biyolojik, yani beynimiz. Onlarınki ise teknolojik, yani algoritmalar. Bizler deneyimlerimizden, yaşadıklarımızdan öğreniyoruz, makinalarsa onlara yüklenen devasa verilerden. Belki de en temel fark şu, bizim kararlarımızı duygular, hayaller, anılar etkilerken yapay zeka tamamen saf, mantıksal ve veriye dayalı kararlar veriyor. Aslında bu ikisi birbirinin rakibi değil, birbirini muhteşem bir şekilde tamamlayan iki farklı zeka türü. Yapay zeka dediğimizde aklınıza tek bir şey gelmesin. Bu, altında birçok farklı uzmanlık alanı barındıran dev bir şemsiye kavramı gibi. Hadi gelin bu ailenin en popüler üyelerine bir göz atalım. En çok duyduğumuz, en yaygın olanı kesinlikle makine öğrenmesi. Bu, bilgisayarların onlara ne yapacaklarını tek tek söylemeden sadece örnekler göstererek öğrenmelerini sağlayan bir yöntem. Tıpkı bir çocuğa yüzlerce kez elma ve armut gösterip sonunda ikisini ayırt etmesini sağlamak gibi. Bir diğeri ise doğal dil işleme ya da kısaca N L P. Bu da bilgisayarların bizim konuştuğumuz dili anlamasını, yorumlamasını ve hatta o dilde cevaplar üretmesini sağlıyor. Kullandığımız bütün o çeviri uygulamaları, internet sitelerindeki sohbet robotları gücünü işte tam olarak buradan alıyor. Ve tabii ki görüntü işleme. Buna makinelerin görme yeteneği de diyebiliriz. Bilgisayarların dijital görüntüleri ve videoları analiz edip içlerinde ne olduğunu anlamlandırması, en iyi örnek de sürücüsüz arabalar. Yoldaki şeritleri, trafik işaretlerini, hatta bir yayanın ne zaman yola atlayabileceğini öngörmesini sağlayan teknoloji işte bu. Peki, birden de hayatımızın merkezine oturan bu teknolojiye nasıl geldik? Ve daha da önemlisi, bizi gelecekte neler bekliyor? Gelin yapay zekanın kısa yolculuğuna ve potansiyel etkilerine bakalım. Bu zaman tüneli her şeyi çok güzel özetliyor aslında. Her şey bin dokuz yüz ellilerde makinalar düşünebilir mi gibi teorik bir soruyla başlıyor. Sonra satranç gibi strateji oyunlarında en iyi oyuncuları yenen sistemler geliyor ve iki bin yirmilere geldiğimizde artık sadece analiz yapmakla kalmayıp bizim için metin yazan, resim çizen, üretken yapay zeka çağına giriyoruz. Gördüğünüz gibi özellikle son on yılda ilerlemenin hızı inanılmaz bir şekilde arttı. Elbette bu kadar güçlü her teknolojide olduğu gibi yapay zekanın da bir madalyonun iki yüzü var. Bir yanda hastalıkları çok erken teşhis etmek, ulaşımı daha güvenli hale getirmek gibi insanlık için devasa fırsatlar sunuyor. Diğer yandaysa bazı mesleklerin ortadan kalkması, kişisel verilerimizin güvenliği ve algoritmaların ön yargılı kararlar vermesi gibi çok ciddi riskleri de beraberinde getiriyor. İşte bu dengeyi çok iyi anlamamız lazım. Ve son olarak, belki de en can alıcı soruyla bitirelim. Bu teknoloji kaçınılmaz bir şekilde dünyamızı yeniden şekillendiriyor. Peki biz bu büyük değişimin neresinde duracağız? Sadece bu teknolojiyi kullanan pasif tüketiciler mi olacağız, yoksa onun geleceğini tasarlayan, yön veren aktif mimarlar mı? İşte bu sorunun cevabı aslında hepimizin elinde.